Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ve men kâne merizan fi Ramazane. Kim Ramazan ayında hasta olursa. Nasıl bir hastalık? Fehâfe, korkuyor. Nereden? İnsame, eğer oruç tutarsa zâde merazuhu, hastalığı artacak. İyileşemeyecek, daha kötü olacak. Böyle bir hastalık kendisine Ramazan'da gelirse eftara, iftar eder. Yani oruç tutmaz, orucunu bozar. Sonra vakaza, daha sonra Ramazan'dan sonra ne zaman imkanı oldu tutmadığı orucunun kazasını yapar. Kefaret tutmasına gerek yok. Çünkü bir mazeret var, bir hastalık var. Ve in kâne musafiren, bir kişi misafir olsa. Ne demek misafir? Yolculuğa çıkmış. Yolculuğa. Ne demek? 90 kilometreyi geçme düşüncesiyle bir yola çıkıyor. 10 kilometre gitti, namaz kılacak. Bu hala seferi. İlla 90'a geçmesi gerekmiyor. Benim amacım 90'a geçmek. Şehrin, köyün, kasabanın evlerini çıktığım vakitte, Berlin nerede bitiyor? Havalimanında bitiyor. Havalimanı içerisine girdiği vakitte bir insan, içeriye girdin, pasaport kontrolü içeriye girdin. Artık sen farklı bir ülkeye, yere gidiyorsun. Havalimanına girer girmez namaz kılman gerekiyor orada. Cem mi olacak, kasır mı olacak, kısaltma mı olacak? Yapılabilir. Konumuz oruç ama namaz değil. Hani onunla misafir konusu olduğu için söyledim. Bir insan misafir, yolculuğa çıkıyorsun. Yolculuk oruç gibi değil. Namazda 2 rekat kılmak zorundayız. Seferde. 2 rekat, ya ben 4 kılabilirim aslında ya. Niye ki kılayım ki? Değil öyle. Mevla 2 kılacaksın diyor. 4 kılmayacaksın. Ama oruçta seferde oruç tutan bir kişi tutmayandan daha fazla sevap alır. Oruca gücün yetiyorsa seferde tutabilirsin. Yani Ramazan, o namazdaki gibi oruç da tutmayacaksın diye bir kural yok. Tutmak, tutmamaktan daha hayırlı. Ve inkâne misafirse la yestazirru bis savmi, ona oruç zarar vermiyorsa, yani ben tutarım ya sıkıntı yok derse fesavmuhu efzal, oruç tutması tutmamasından daha faziletlidir. Ve in eftara, ama ben tutmak istemiyorum. Ne olur ne olmaz, yolculuk bu. Başım ağrı bir şey olur. İftar eder ve in eftara, iftar ederse ve kaza yaparsa caize. Ne yapar? Bozarsa, tutmuyorsa, kaç gün tutmadın? 3 gün mü? Daha sonra ne yaparsın? Kazasını yaparsın. Kefarete gerek yok. Çünkü sana burada müsaade vardı. Sen o müsaadeni kullandın, tutmuyorsun. Tamam mı? Ve in matel merizu evil musafir ve huma ala halihima lem yelzehuma el kazâ'u. Şimdi adam oruçluyken Hastayken tutmama serbestliği var. Misafirken serbestlik var. Adam hasta, misafir ve bu haldeyken öldü. Buna kaza gerekmiyor. Çünkü bu musaadeli halini kullanıyordu. Musaadeli hali kullanarak o gün gün boyunu geçirmiş olsaydı ve daha sonra üzerinden günler geçmiş olsaydı, bundan sonra ölmüş olsaydı kaza üzerindeyken öldü, tutması gerekirdi. Ama burada o gün misafir halindeyken, hastalık halindeyken oruç tutmadığı halde ölürse bundan dolayı onun üzerine kaza yazılmaz. Ve in sahhal merizu ev aqamel musafiru sümme mata lezimehuma el kaza bi kadri sihhati vel ikameti. Demin ki söylediğimiz söylüyor. Hasta iyileşti. Misafir evine geldi. Evine geldi, iyileşti. Oruç tutacak zaman ve vakit de oldu. Buna rağmen tutmadı ve tutmadıyken bu halde öldü. Sağlıklı olma zamanı içerisinde vakti varsa veya mukim olduğu vakti varsa, tutmamışsa bundan dolayı kaza gerekir. Adam öldü, nasıl kaza gerekecek? Öldü zaten. Ölene kaza gerekir denir mi? Şöyle, yani bunun namına bir şey verilecekse, bunun için fidye, fitre bir şey verilecekse, bu kazası var bunun, bu bunu yapmadı. Bundan dolayı bunun biz borcunu ödeyelim denilir. Yani borçlu duruma düşerek gitmiş olduğu için onun borcundan bir şeyler verilecekse arkadaki mirasçı tarafından bunun yapılması gerekir. Ama o gün bitmeden bu hal meydana gelseydi bunun üzerine herhangi bir şey kaza falan gelmemişti ki arkadakiler bunun borcunu falan ödesinler denmez. Ramazan'ın kazasından bahsedecek. Adamın 20 gün kazası var. Ramazan'da tutmamış. Ve kazâ'u Ramazan, Ramazan kazası inşâ ferragahu. Dilerse insan onları ayırır. Yani peş peşe tutacak bir hali yok. Her ay bir tane tutar. Her ay iki tane tutar. Yani illa 20 tane kazam varsa başlayacağım, 20'yi bitireceğim. Böyle bir şey yok. Ve inşâ dilerse tâbe'ahu, birbirine tabi eder, bağlar dilerse. Ona kalmış. Ama 20'sini tutmaya niyet ettim. Ramazan'a 2 hafta var. Tuttum, tuttum. 15'ine geldik. Aa, Ramazan başladı şimdilik. Ama ki ben 20 günün kazasını yapacaktım. Şimdi kazayı mı yapayım? Yeni gelen Ramazan'a mı başlayayım? Öyle değil mi? Ve in fein ahharahu, sona doğru bıraksa, hatta dakhala Ramazan ahar, başka bir Ramazan girmiş olsa, bir Ramazan'ın kazasını yaparken geldi başka bir Ramazan girdi araya. Böyle bir durumda sâme Ramazan es-saniye, ikinci yeni gelen Ramazan var ya, o farz zaten. Onu tutacak. Öbürü kaza idi, vacipti. Vacibi kenara koyacak. Yeni gelen Ramazan ayını tutacak. Ve kazal evvele ba'dehu, birinci Ramazan'dan kalan kazalarını da Bu yeni gelen Ramazan ayı bittikten sonra onun kazasını yapacak. Ve la fidyete aleyhi. Fidye vermeyecek. Fidye nedir? Bir insan tutamaz. Tutamadım orucu. Daha sonra onun kazası da yapamıyorum. Onun kazası var ya, o da olmuyor, o da olmuyor. Bir insan hiç oruç tutamayacaksa onun için fidye verir. Ama bu adam tutamadığı orucunun kazasını yapma gücü, imkanı varsa orucunu tutacak, fidye vermeyecek. Hamile kadın, çocuk emziren kadın oruç tutacak mı, tutmayacak mı? Vel hamilu, hamile olan kadın. Vel murzi'u, doğurmuş çocuğuna süt veren kadın. İzâ khâfeta, bu iki kadın korkarlarsa. Ne üzerine? Ala veledeyhima. Hamile kadın karnındaki çocuk için korkarsa bir şey olur mu acaba? Emziren kadın emzirici çocuğa korkarlarsa eftara, iftar ederler, tutmazlar ve gazata, kaza yaparlar ve la fidyete aleyhi, fidye gerekmez. Şimdi burada hamile veya emziren kadın, geçen hafta da söyledik, kendi başına karar vermeyecek. Kendi başına karar olmaz. Müslüman bir hanım doktora sorarak, bu İslamiyet hassasiyetini bilen, oruç hassasiyetini bilen, onun için kontrol eden birkaç doktor var, öyle değil mi? Hamileyken de kontrol eden var. Çocuk doğunca da yani sen veya da ilaç veriyor diyelim. İlacın zamanı, mekanı veya saatler farklı. Yani bizim buranın oruç saatiyle Türkiye veya farklı ülkeler farklı oluyor. İmsak farklı, iftar farklı. Yani bunlar hepsi birbirine bağlı bir şekilde. Yani ben korkuyorum, çocuğuma bir şey olur, tutmayacağım derse belki de kefaret tutması gerekebilir. Böyle kendi kafasına göre bozarsa. Kendi kafasına göre kadın orucunu bozamaz. Müslüman doktora gidecek. O ne derse bitti. Yani o yanlış da yapsa sen ona güvendin bir kere. Müslüman doktordan bahsediyorum. Ona danışılarak hareket edecek. Kendi başına karar vermeyecek. Ve şeyhul fani. Şeyh dedi. Arkadaşlar her şeyh deyince şeyh anlamayın. Araplarda şeyh yaşlı ona da deniliyor. Yaşlı olan kişiye. Ve şeyhul fani. Fani olan şeyh. Yani el ayaktan düşmüş artık. Yani yaşlanmış. Kitapta diyor ki ayağının biri çukurda diyor. Şeyh-i fani. Öbür ayakta arkadan geliyor. Şeyh-i fani hangisi? Ellezî lâ yakdiru ale's-siyâm. Oruç tutmaya gücü yetmeyen şeyh-i fani yuftiru, iftar eder. Yani tutmaz orucunu. Kaza mı yapacak? Nasıl kaza yapsın? Zaten orucun farzın kendisini tutamıyor. Bunu bize kazası mı yapacak? Yapamaz. Ne yapacak bu? Oruç 30 gün tutmadı diyelim. Ne yapar? Ve yut'imu, it'am eder, yedirir. Likulli yevmin. Her bir gün için yedirecek. Kime? Miskine, miskine. Yani ihtiyaç sahibi olana, yani fakire. Kema yut'imu fil keffarat. Keffarat Oruçlarında yedirdiği gibi, orada da mesela kefaret orucunda yedirmek de var. Yedirdiği gibi yedirecek. Yani şudur. Biz Ramazan'da fitre veriyoruz ya, fitre. Günlük değil de Ramazan'da her bir şahıs kafa için fitre veriyor ya Ramazan'ın sonunda. Fitrenin miktarı, fitrenin ölçüsü nedir? Bir insana sabah akşam karnını doyuracak miktardır. Önceden hurma veriliyordu, arpa veriliyordu, buğday veriliyordu. Yani ölçü zaten o. İslam'daki ölçü, buradaki ölçü de o zaten. Yani yarım sağ arpa, hurma. Hurma daha değerli olduğu için hurmadan az veriyor, arpadan çok veriyor. Ondan yemek yapsın diye. Ölçümüz bu, daha sonra paraya çevrilmiş. Bir kişinin günlük ihtiyacı neyse yeme içmesi 30 günlük fitre vererek Şeyh-i Fani bundan kendini kurtaracak. Nisba sa'in demiş, yarım sağ min bürrin, buğdaydan, ev sa'a min temrin. Hurma olursa 1 kilo demiş. Buğday olursa yarım kilo demiş. Ev sa'a min şa'ir, arpa. Arpadan da bir sağ demiş. Ve men dekhala fi savmit tedavvu'i. Kim nafile oruca başlarsa, nafile oruç, pazartesi perşembe orucu, mübarek gece oruçları tutmaya karar verdin, tuttun. İkindi oldu. Ben devam edemiyorum. Bunu bozmak istiyorum. Zaten bu nafile. Bana kefaret mi var? Niye bozmayayım diyorsun. Başlanmış olan nafile bir ibadet. Başlanmış olan nafile bir oruca başlayan bir kişi gün içerisinde bunu bozarsa kazahunu kaza eder. İki rekatlı sünnet namazını bozsan da kaza yapacaksın artık. Vacip oldu. İki rekat sünnet evvabin namazıydı. Kılarken kapı çaldı, namazı bozdun, artık sana vacip oldu. Teheccüd namazını kılıyordun. İki rekat telefon çaldı, bozdun, artık sana vacip oldu. <clears throat> Oruç da aynısı. Başlanmış olan nafile bir oruç ve namaz bozulduğu vakitte kazası gerekiyor. Ve izâ belag'a sabiyyu ev esleme kuffaru fi ramazane emseke bakiyete yevmihima. Bir adam Ramazan'ın öğlen vaktinde bir tane kafir geldi. Öğle vaktinde Ramazan ayında ben Müslüman olmak istiyorum dedi ve Müslüman oldu. Bir çocuk Ramazan ayında ikindi vaktine doğru buluğ çağına erdi. Ergenlik çağına erdi. Artık farzlar ona mükellef oldu. Farz oldu ona. Bir sabi bali olursa, bir kafir Müslüman olursa Ramazan ayında ne yapacak? Geri kalan zaman dilimini akşama kadar bir şey yemeden duracak. Nasıl ki bir oruçlu bir şey yemiyor, oruçlu emseka tutacak ağzını, bakiyete yevmiha ve sama ma ba'dehu, daha sonraki günler oruç tutacak ve lem yakziye ma maza. Geçmiş günlerinden bir kazası bir şey yok. Çünkü yeni farziyet geldi ona. Yani Ramazan ayına hürmeten, oruçlu değil aslında bu kişi. Oruç da niyet etmemiş ki. Niyetin vakti de geçmiş, her şey geçmiş. Ama Ramazan ayına hürmeten oruçluymuş gibi davranacak. Kafir olan Müslüman, bali olan sabi. وَمَنْ اُغْمِيَ عَلَيْهِ ف۪ي رَمَضَانَ لَمْ يَقْضِ الَّذِي حَدَثَ ف۪ي الْاَغْمَاءُ. Adam gün içerisinde akşam olmadan bir tane adam bayıldı. Bayıldı, kendinden geçti. Bir kişi Ramazan ayında bayılsa o günün orucu bozuldu artık, bayıldı. Yedirdiler, içirdiler. O günün kazasını tutmayacak. Yani baygınlık kendisine geldi, orucu bozuldu. Daha sonraki günler kendine geldi. Hangi gün kendisine baygınlık geldiyse o günün kazası yok. Ama وَاِذَا اَفَاقَ الْمَجْنُونُ ف۪ي بَعْضِ رَمَضَانَ قَضَى مَا مَضَى مِنْهُ. Ama mecnun olan bir kişi veya baygın olan kişi Ramazan'ın bazı günlerinde kendine geldi. Kaza ma meza minhu. Yani diyelim ki 10 gün baygınlık geçirdi diyelim. Daha sonra geldi kendine. O geçmiş olan günlerin kazası kendisinde var. Aynı ne gibi? Burada söylemiyor gerçi. Söyleyecek. Tamam. Kadın hayız oldu, kan gördü. 10 gün oruç tutmadı diyelim. Kadın o günlerde namazını tekrar etmiyor. Ramazan ayı yılda bir kere geldiği için Ramazan'da hangi günleri kadın özürlü olduğu için tutmamışsa onların kazasını yapıyor. Mecnun ve baygın da uzun bir müddet baygınlık geçirmişse geçmiş olan günlerin kazasını yapıyor. Kadın Ramazan'a niyetlenmiş, oruç tutuyor. Oruç tutarken bu söylediğimiz kadına hastalık geliyor. Özür hastalığı, kan geliyor. Ve izâ hâzatil mer'atu, kadın Ramazan ayında hasta olursa, niyetlendiği halde hasta olursa eftarat ve kazat. Ne yapacak? Hemen orucunu bozacak ve o günü kaza günlerinden saymaya başlayacak. Ve izâ kadimel musafiru, misafir evine geldi. Misafirdin, çıkmıştın imsak vaktinde yola. Öğleye geçtikten sonra tekrar evine geldin ama oruç tutmuştun orada. Oruca başlamıştın. Ev tahuratul haizu, veya hayızlı olan kadın öğlen vaktinde hayızlıyken bir anda temizlendi. Bu ne yapar? Fi bazı emseka anit ta'ami ve şerabi bakiyeti yevmihima. Böyle bir kişi yine o güne hürmeten bir şey yemeden geri kalan günlerini tutar. Misafir kişi oruçlu değil aslında. Misafirde serbestlik vardı. Ama buraya girdi. Öğlen vaktinde girdi. Ben zaten misafirdim, niyet etmedim demeyecek. Oruçlu değil aslında. Yukarıdaki kişi gibi, kafirin, Müslüman olan kafir gibi akşama kadar ne yapacak? Tutacak, bir şey yemeyecek, etmeyecek.
Ve men tesahhara, Türkiye'de çok oluyor bu. Özellikle akşam vaktinde. Sahur yapıyor adam, kalkıyor. Burada da olabilir. Sahura kalkmışsın. Sahur kaçta? 4'te. Sahuru yapıyor. Tasahhara yazun ennel fecre lem yatlu. Halbuki 5'te yapıyor sahuru. İmsak saat 4'te. Kalkıyor. Sahur yapıyor. Saat 4 zannediyor. Saat 5'te sahur yapıyor. Ev aftara veyahut da akşam güneş 6'da batıyor. Yani 6'da iftar oluyor. O saat 5'te iftar yapıyor. 6 zannediyor. Öyle düşünüyor. Havayı kararmış görmüş. Sahuru geç yapıyor. Sahuru geçiriyor. İftarı erken yapıyor ama oldu zannederek. Yani einfach böyle yapmıyor. Gerçekten böyle de diye düşünerek yapıyor. Sonra ortaya çıkıyor ki ennel fecre kâne kad gala. Halbuki imsak doğmuştu, olmuştu. Veyahut da güneş daha doğmamıştı, batmamıştı. Ve enne şemse lem tegrub kaza zâlikel yevmu ve lâ keffâret aleyh. Bunu kendi iç güdüsüne dayanarak yaptığı için kefareti gerek yok. Sadece o günler orucu bozmuş sayılıyor. Bundan dolayı kaza yapması gerekiyor. Kefareti gerek yok. وَمَنْ رَأَى هِلَالَ الْفِطْرِ وَحْدَهُ لَمْ يُفْتِرْ. Ramazan bitti. Bayramın olduğunu anlayabilmemizin yolu nedir? Ramazan'ın başında hilal gördüğümüz gibi sonunda da hilal görmek gerekiyor. Kendi başına gidiyor, hilalı görüyor. Kendi başına hilal görüyor. Hilal gördüğü vakit kendi başına lem yuftir, iftar etmez. Kendi başına gördüğü vakitte tek başına olduğundan dolayı yani Ramazan ayını bozmaz, oruca devam edecek. İhtiyaten. Çünkü yanlış görme ihtimali var. Buna rağmen bozarsa hilalı görüyor, tek başına yanılma ihtimali var. Ne yapmayacak? Orucunu bozmayacak. Çünkü görmedi sayılır. Yani yarın yine oruç tutacak. Ama buna rağmen kalkıp ben zaten gördüm, niye tutayım ki derse, orucunu bozarsa burada bir şüphe meydana geldiği için buna kefaret gerekmiyor, sadece kaza gerekiyor. Kefaret gerek. Çünkü görme ihtimali var. Görme ihtimali var. Bir şüphenin içerisinde. Kesin bir olay yok. Kesin bir olay önce kefaret gerekmiyor. Sadece kaza gerekiyor. Ama gökyüzünde ve izâ kâne bis-semâi illetun, gökyüzünde bir bulut varsa, hilalın gözükmesine engel bir bulut varsa, karalık varsa lem tukbel fi hilalil fıtri illa şehadetu ricleyni ev raculin ve emrateyni. Böyle bir durumda hilalda bir gökyüzünde bir kapanıklık varsa birileri kalkıp biz hilalı gördük diyorlar. <coughs> Zamanın alimin yanına geliyorlar veya kralın yanına, padişah neyse, hilalı gördük. Yani yarın Ramazan. Nasıl ki nikahta şahitliğin meydana gelebilmesi için en az iki erkek olacak. Veya bir erkek iki kadın olacak. Nikahın şahitliğin meydana gelebilmesi için iki erkek veya bir erkek iki kadın. Bu durumda da yarın bayram olduğunu kralın, padişahın kabul etmesi için nikahtaki gibi şahitlerin olması gerekiyor. Bu şekilde şahitle birisi gelirse, iki erkekle gelirlerse veya bir erkek iki hanımla gelirlerse bunun şehadeti makbul olur, kabul edilir. Bu şekilde gelmezse, 10 tane kadın da gelse, 100 tane kadın da gelse imamın şahitliğini kabul etmez, kabul edilmez. Ve illem yekun bis-semâi illetün. Bu güneş gökyüzü kapalıysa böyle. Ama gökyüzü kapalı değilse, açıksa, yani birçok kişi tarafından görülme ihtimali var. Böyle bir durum varsa lem tukbel illa şehadetu cem'in kesirin yekulu ilmu bi haberihi. Kendi sözlerine güvenilecek bir topluluk gerekiyor. Şehadeti gerekiyor. Topluluk. Yani ben karar verebiliyorum. Ben 27 kişi istiyorum diyebiliyor imam. Ne derse. Ama kalabalık bir topluluk olacak. Ne zaman? Gökyüzünde bulut, karalık yoksa. Yani bunu çok kişi görebilirdi. Ben niye sadece 3 kişiyle kabul edeyim ki? Ama kapalı olduğu vakitte herkes bunu görmeyebilir. Görmeyince iki erkek gelmişse tamam kabul ediyorum, yarın bayram. Ama gökyüzü açıksa bu olmuyor. Kalabalık bir grup olmadığı müddetçe onların sözüne itibar yoktur. Burada kalıyoruz haftaya. Ramazan da yaklaşıyor. İtikaf konusunu Ramazan'ın son 10 gününde mescide, camiye girilip nerede itikaf olur, nerede olmaz, itikafa şartları nedir? İnşallah bunu okuyacağız. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.